Benim ismim Sevgi Can. Ben Halil Can'ın annesiyim. Ee, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında doğdum. Ee, babam Almanya'daydı. Ee, doğduğum sırada annem bizi yetiştirdi. Baskılı bir annenin elinde doğduk. Ee, hep işte egosu, süper egosu yüksek olan, işte yapamazsın, edemezsin, dokunamazsın, e, hiçbir şeyi beceremezsin denilen baskılı bir ailede doğdum. Büyüdüm. Sonra büyüdüm, evlendim, on sekiz yaşına geldim. on sekiz yaşından sonra Halil Can dünyaya geldi. Halil Can dünyaya geldiğinde e, içim halen adım, sev-, adım sevgi olduğu gibi içimde, hani dış görünümde sevgim soldu ama içimde kıpırcıklar vardı, sevgi kıpırcıkları. E, ben Halil Can doğduğunda işte engelli doğduğunu bilemedim. Sonra hareketleriyle üç gün sonra havale geçirdi. Hastaneye götürdük. Hastanede işte Hacettepe'de e, iki ay tedavi gördü. Sonra hastaneden çıktı, elime geldi. Küçücük bir çocuk. Hiçbir şeyi bilmiyorum, tanımıyorum. Çevremde engelli bir aile yok. Bu şekilde bir hayatım oldu. Halil büyüdü. Halil işte tanısı kondu. Spastik engelli. E, spastik engelli nedir bilmiyorum. Böylece bir hayat yaşadım. <clears throat> Zaman geçti. Halil'e dedim ki, Halil'in ellerini elime aldım. Halil dedim, ben dedim <clears throat> ellerini elime alacağım. Sana dedim asla özgüvensiz bir hayat sunmayacağım. Çünkü dedim ben özgüvensiz büyüdüm. Sen dedim özgüvenli büyüyeceksin. Asla dedim sana özgüvensiz bir hayat sunmayacağım. Bunu ellerine aldım, üç kere söyledim. Sen dedim sevgiyle büyüyeceksin. Sen dedim özgüvenli büyüyeceksin dedim. Çünkü dedim sen, senin annen Sevgi, baban Ahmetcan dedim. Hiçbir şey bilmiyorum ona ait. Ve böylece bizim bir hayatımız oldu. <clears throat> Kusura bakmayın. Hani burada engelli aileler de vardır tabii ki muhakkak. <clears throat> Onların da yüreklerine dokunmak istiyorum. Yeni doğan çocukları vardır. Onlara sakın yanlış bir şekilde bulunmasınlar. Çevrenin etrafından olumsuz şeyler yüklemesinler. Sadece sevgiyi yüklesinler ve yapabilirsini yüklesinler. Çünkü çocuğuna bu güveni veren kişi muhakkak yani o çocuğun özgüvenli olacağına adım atmış olur. Çünkü ben Halil'e hep bunu verdim. Halil şu anda özgüvenli bir şekilde dünyada yaşıyor. yirmi altı yaşında. <clears throat> yirmi altı yaşına gelene kadar tabii bayağı süreçlerden geçtik. Şu anda Halil'im çok mutlu. Ben de mutluyum onun annesi olarak. Çünkü ben onunla konuşma yaptım. Ellerini elime aldım ve o özgüveni vererek onu bu hale kadar getirdim. Önce Allah'ın izniyle, sonra eşim ve kendim.
<clears throat> Yıllar sonra Halil, yıllar sonra Halil bize bir soru sordu. Büyüdü. Neden beni doktora götürmedi? Tabii Halil'e açıklama yapıyoruz. Halil'cim götürdük. Sen işte çok götürdük. on altı yaşına kadar götürdük. Halen de gidiyoruz oğlum biliyorsun. Neden bana baktırmadınız? Halil'in aklı yerine gelince bu soruyu sordu bana. Ben de tabii ki e, a, izah ettik, anlattık. Halil'im şu anda çok mutlu, dediğim gibi kendisiyle çok barışık. Bunlar hep annenin, babanın, babadan gelen destekli oluyor. Anneler, babalar lütfen çocuklarınıza engel şeyi koymayın. Benim çocuğum engelli deyip dışarıya çıkartmamazlık yapmayın. Çünkü çocuklar kısıtlandığı zaman kesinlikle gelişmiyorlar. Sevgisiz oldukları zaman asla gelişmiyorlar. Bu şekilde biz Ankara'ya taşındık. Halil'in okul çağı geldi. dokuz yaşındaydı. Ankara'ya geldik. Ankara'da Halil'i biz okula başlattık. Halil beşinci sınıfa kadar geldi. Halil beşinci sınıfı bitirdikten sonra okuldan, okuldan ve yaştan dolayı Halil'i okula almadılar. Biz Halil'e dışarıdan okulunu bitirttirdik. Ortaokulu bitirdi. Halil şu anda liseyi de bitirdi. Halil kendiyle barışık olduğu için hiç asla kendini kısıtlatmadı. Ve Halil şu anda su satıyor. Halil bisiklet tamirciliği yapıyor. Halil çok başarılı bir delikanlı oldu. Bundan dolayı biz de çok mutluyuz. on yıl önce eşim Alişan Kapaklıkaya diye bir hocayla tanıştı. Dedi Sevgi Hanım farkındalık seminerine gideceğiz dedi. Farkındalık seminerine gittik biz. Orada iki gün bir seminer aldık. Orada bizim hayatımız tekrar değişti. Yani kendimizi tanıdık. Ben orada Halil'in özel yapısını tanıdım. Görsel, işitsel, dokunsal yapılarımız varmış. Ve Halil'in görsel bir yapısı varmış. Ben hani üç tane çocuğum var, iki çocuğum daha var. Diğerleri dokunsal, Halil görsel. Önceden nasıl davranacağımı bilemiyordum. Davranıyorduk ama yapısını bilemediğimiz için üçüne aynı davranıyorduk. Şu anda Halil'e ben öperken izin alıyorum. Çünkü görsel bir çocuk. Öpebilir miyim Halil diyorum, öpebilirsin diyor o şekilde. Dokunsal çocuklarımla oynuyorum, ediyorum. Lütfen bu faaliyetlere katılın, kendinizi geliştirin. Yani farkındalık seminerlerine gidin. Çünkü aile içi o kadar önemli ki bizler hasta çocuklu aileler olduğumuz için bizlerin daha çok ihtiyacı var böyle şeylere. Ve bu şekilde biz kendimizi geliştirdik elhamdülillah. Halimden de Halil'in durumundan da çok şükür mutluyum. Hiçbir yere kısıtlamadım. Götürdüm, getirdim. Bütün annelerden, babalardan da aynı şeyi istiyorum. Bir gün eşim geldi, dedi ki Abdurrahman şey, şey dedi, Sevgi Hanım dedi, sizi dedi yurt dışına göndereceğim dedi. Ben de dedim, ya dedim nasıl olacak bu falan dedim. Olumsuzluk yok ya hayatımızda. Hani olmaz demedim kesinlikle. Dedi böyle böyle Abdurrahman Hoca dedi yurt dışına gönderiyorlarmış dedi. Medine Hanım'la Far- Faruk'la siz de gideceksiniz dedi.
Ben de tamam olur dedim. Bizim Bulgaristan sürecimiz öylece başladı. Bulgaristan'a gittik. Orada engelli ailelerle iç içe olduk. Engelli okullarına gittik. Engelli okullarındaki faaliyetleri gördük. Engelli okullarında mesela nasıl yatılıyor, kalkılıyor biz bunları tanımıyoruz. Sadece kendi içimizde var, çevremizde olmadığı için. Engelli ailelerle de gidiyoruz, iki saat görüşüyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Herkes kendi evine, kendi dünyasına dönüyor. Ve ben orada engelli bir aileyle iki hafta yaşadım. İç içe. Bize iki haftalık bir süre verildi. Aynı evde bizi çok güzel karşıladılar. Bize bir daire verdiler ikinci kattan. Bize belli bir iki haftalık ücret verdiler. Dediler bu ücret size ait. İstediğiniz gibi harcayın. Biz orada iki hafta o ücreti, yani ücrete kadar bize ödediler. Allah razı olsun. Orada biz çocuklarla gezdik, okula gittik. Okulda engelli engelli çocukların yaptığı meyve sularını içtik. Engelli çocukların yaptığı yiyeceklerden yedik. Doğal olarak kendi elleriyle hazırladıkları. Engelli bir ailenin nasıl bir yaşantısı olduğunu ben o iki hafta içinde o evin içerisinde öğrendim. Ve bize bu imkanları sağlayan bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle de Abdurrahman hocama.
Bunu da değiştirelim mi? Çok özür dilerim.
Tabii ki. Özellikle de Abdurrahman hocama çok teşekkür ederim. Halil'im çok mutlu oldu. Halil'in en büyük hayali uçağa binmekti. Halil uçağa bindi. Uçakla Bulgaristan'a gittik. İki hafta gezdik. Orada bizle yanımızda rehber olan arkadaşlar çok iyi karşıladılar bizi. Ee, en büyük hayalim benim şeydi. Halil büyürken e, bütün engelli aileleri ben tatile göndermek istiyordum. Hani kendimin engelli çocuğum olduğu için ben gidemedim maddi kısıtlı durumdan dolayı. Kendim gidiyorum, gideyim diyordum. Diğer aileleri göndereyim. Her hafta beş altı aile, beş altı aile. Ama maddi kısıtlılıktan dolayı biz bunu ister istemez gerçekleştiremedik. Ama Allah razı olsun Abdurrahman hocamın ve ekibinin sayesinde biz bunu Abdurrahman hocam bize ilk kendisi yaşattı. Onun için herkese çok teşekkür ederim. Konuşacak çok şey var ama şimdilik bu kadar konuşuyorum. Çok teşekkür ederim.